Merhaba arkadaşlar, ben Elif, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yazın çok severek tükettiğimiz mısırın kış için saklanma yöntemlerinden bir tanesi olan mısır konservesi yapımını paylaşmak istiyorum.
Mısır konservesi yaparken kullanacağımız mısırların iri taneli ve süt mısır olması çok önemli. Bakın, mısırlarım iri taneli ve düzgün sıralı mısırlar. Ayıklarken bu bana çok büyük kolaylık sağlayacaktır. Ben mısırlarımı ortadan ikiye bölüyorum ve kuvvetli büyük bir bıçakla mısır koçanın ortasındaki o yumuşak beyaz yere bıçağımı batırıyorum ve yavaş hareketlerle mısır koçanını ortadan ikiye ayırıyorum. Bu şekilde olduğu zaman daha kolay ayıklıyorum. O mısırın ilk sırasını çıkartmak biraz daha meşakkatli gelir bana her zaman. Ama böyle koçanı ikiye ayırdığım zaman bakın hemen hiç sıkıntı yaşamadan tanelemek çok daha kolay geliyor. Ben hiç bu aşamalarla uğraşamam derseniz pazarda tanelenmiş olarak da satılıyor kilo ile. İsterseniz o şekilde de alabilirsiniz. Ama ben genelde mısırlarımı aldıktan sonra ayıklayıp güzelce yıkıyorum ve daha sonra bu şekilde tanelediğimde daha hoşuma gidiyor. Hem daha temiz ve steril oluyor evde yaptığım zaman. Hem de çocuklarla bu aşamaları çok keyifle yapıyoruz. Zevkli ve inanın çok hızlı oluyor. Bıçakla ilk sırayı eğer almaya kalkarsanız mutlaka mısırlar parçalanıyor. Ama bu şekilde yaptığınızda hiçbir mısır parçalanmıyor. Mısırların hepsi bütün bütün tane tane kalıyor. Bakın tekrar gösteriyorum. Koçanın ortasına bıçağın ucunu saplayıp hafif hareketlerle o yumuşak yerinden bıçağı hareket ettirdiğiniz zaman mısır çok çabuk bir şekilde ortadan ikiye ayrılıyor. Dikkat edin, sakın elinizi kesmeyin arkadaşlar. Bütün mısırlarımızı bu şekilde ayıkladık. Hepsi hazır. Mısırlarımızın hepsini bu şekilde taneledikten sonra daha büyükçe bir leğenin içerisine alıp mısırlarımızı lavabonun altında bol su ile 4-5 kere yıkadım arkadaşlar. Bu aşamayı siz sıkılmayın diye uzatmak istemediğim için çekmedim. Ama mutlaka bu yıkama aşamasına çok dikkat edin. Mısırların üzerinde kalan o küçük sap gibi koçanlarından dökülen saman gibi parçalar kalırsa hem görüntü hoş olmaz hem mısırların lezzeti hoş olmaz. Bu şekilde tamamen güzelce yıkadığım mısırlarımı tencereme alıyorum ve üzerine su ilave ediyorum. Güzelce pişene kadar aygazda kaynamaya bırakıyorum. Bu aşamayı isterseniz düdüklü tencerede de yapabilirsiniz. Ben video çekeceğim için geniş bir tencere kullandım. Mısırlarım güzelce kaynadı. Tamamen istediğim yumuşaklığa gelene kadar kaynadıktan sonra bir miktar da damak tadıma göre tuz ilave ettim. Bu tamamen sizin kendi zevkinize kalmış bir şey. Çok tuz eklemeye gerek yok. Kullanırken de ekleyebilirsiniz.
Mısırlarımız tamamen yumuşayana kadar güzelce pişirdik. Bakın hala tencereden dumanlar çıkıyor ve kesinlikle sıcakken kavanozlara doldurmak gerekiyor. Ben video çekeceğim için siz daha rahat görebilin diye ışıktan dolayı masamın üzerine getirdim. Ama normalde bu işlemi aygazın üzerinde yaparsanız daha garanti olacaktır. Bir taraftan mısırlar kaynarken kavanozlarınıza doldurup kapaklarını kapatıp direkt ters çevirin arkadaşlar. Kapakları yeni kapak kullanıyoruz ve 1-2 tur geri çevirdikten sonra sıkıca kapatıp ters çevirip tamamen soğuyana kadar hiç dokunmadan beklettim bir gece. İçerisinde hiçbir katkı maddesi olmayan evde yaptığımız doğal mısırlarımızı kışın ister bardak mısır olarak kullanabiliriz. Kumpirlerimizde, salata tariflerinde, yemeklerde, her bir şeyde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Umarım mısır konservesi tarifimi deneyip beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.